Çok fazla dolandırıcılığa şahit olduk. Bir sürü borsa kepenkleri kapatıp kaçtı. Bazıları hacklendi. Aralarından seçim yapabileceğiniz yüzlerce borsa var. Ama güvenilmez ve dezavantajları fazla olan borsalara paranızı yatırmak istemezsiniz. Bence hangi borsayı seçtiğiniz çok ama çok önemli. Komisyonlar, fırsatlar, size sunduğu imkanlar, güvenilirlik, bu böyle uzar gider. Şu açıdan da önemli. Sizin kendi yatırımcı tipinize, yatırımcı tarzınıza göre bir borsa bulmalısınız. Çünkü her borsanın kendine has özellikleri var. Siz uzun vadeli mi yatırımcısınız? Sadece ilk ondaki, ilk yirmideki coinlere mi yatırım yapıyorsunuz? O zaman size şu borsa daha faydalı olur. Siz beş x, on x yapabilmek için bilinmeyen, az bilinen coinleri mi alıyorsunuz? O zaman başka bir borsa. Siz paranızı yatırıp yani coin'inizi stake edip hiç risk almadan pasif gelir mi kazanmak istiyorsunuz? O zaman bambaşka bir borsa. Videoyu geçmeden önce ben yatırım danışmanı değilim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kamera karşısında konuşan biriyim. Yatırım tavsiyesi alacaksanız yatırım danışmanlarından alın. Ki bence onlardan bile almayın. Çok bilse kendisi zengin olurdu. En iyi yatırım kendi aklınızla yaptığınız yatırımdır. Bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Beğeni bırakanlara bu küçük tatlı şans kaplumbağası. O zaman gelin bakalım en iyi, en farklı, hatta daha da önemlisi sizin yatırımcı tipinize en uygun borsa neymiş? Şimdi diyelim ki bir coin buldunuz. Bu coin çok iyi. Az kişi keşfetmiş. Patlama ihtimali, sizi emekli etme ihtimali çok yüksek. Ama giriyorsunuz, bakıyorsunuz birçok borsada yok. Coin sadece o borsada yok diye kaçırmak bence isteyeceğiniz en son şeydir. Bakmanız gereken yer KuCoin, çünkü büyük ihtimalle orada vardır. Sitesinde yazana göre dünya çapında her dört kripto para yatırımcısından birinde KuCoin var. Türkiye'de de yükselen yıldız diyebiliriz. Bunun sebebi en büyük borsalar arasında KuCoin ile aynı çeşitliliğe sahip olan borsa neredeyse yok. En büyük borsa Binance'de bu konuda iyi olmasına rağmen birazdan Binance'den bahsedeceğim. KuCoin çıtayı biraz daha yükseklere koyuyor. Ben de size keşfedip bahsettiğim, kendi aldığım az bilinen coinleri KuCoin'den alıyorum. KuCoin Spotlight diye bir programları var. Daha herhangi bir kripto para listelenmeden bile önce ön satıştan alabiliyorsunuz. Diğer bir artısı da hesabı onaylatmadan, yani K Y C'ye gerek kalmadan birçok işlem yapabiliyorsunuz. Yani siz küçük, az bilinen, patlama potansiyeli olan beş x on x yapabilecek coinleri arıyorsanız, bunları arayan, bunları yatırım yapan bir yatırımcıysanız bence siz de KuCoin olmalı. Çünkü biliyorsunuz ki ben elimden geldiğince projesi sağlam olan az bilinen coinleri paylaşıyorum. KuCoin daha önceki videoları sponsor olmuştu biliyorsunuz. Daha önceki videolarda bonus veriyorlardı ama sadece paranızın karını çekebiliyordunuz. Sizden gelen talepleri ilettim ve şu an harika bir kampanya yaptılar. on U S D T, on dolar bonus veriyorlar ve hesabınıza gelir gelmez çekebilirsiniz. on doları kazanmak isteyenlere nasıl yapılacağını anlatayım. İlgisini çekmeyenler bir sonraki borsaya geçebilirler. Birinci adım, açıklamaya koyduğum linkten kayıt oluyorsunuz. Sonra K Y C yani hesabınızı doğruluyorsunuz. Üçüncü adım ise hesabınıza on beş Tether, on beş U S D T yatırıyorsunuz.
Ve kampanya sayfasına gelip katıl butonuna tıklıyorsunuz. Bu kadar. Gerekli linkleri açıklamaya bırakacağım. İkinci sırada Binance var. Dünyanın en büyük kripto para borsası. Gidin herhangi bir kripto parayla ilgilenen arkadaşınıza sorun hangi borsayı kullanıyorsun diye. Büyük ihtimal telefonda Binance vardır. Bunun sebebi KuCoin kadar yüksek olmasa da coin çeşitliliği, yüksek hacim ve birazdan bahsedeceğim avantajlar. Binance regülasyonlara son zamanlarda çok takıldı. Bu yüzden kimliğinizi onaylatmadan, K Y C doğrulaması yapmadan platformu hiç kullanamazsınız. Binance'in yararlanabileceğiniz birçok servisi var. Belki de en büyük artılarından biri budur. Komisyona gelirsek komisyon oranları fena değil. Hatta kendi coinleri olan B N B'yi alım satım yaparken kullanırsanız komisyon, verdiğiniz komisyon çok daha düşüyor. Binance'e gelen coinlerin çoğu, neredeyse tamamı belirli aşamadan geçmiş, belirli bir tanınırlığa ulaşmış coinler. İşte bu yüzden sizin yatırımcı tipiniz önemli. Siz diyorsanız ki ben ilk on sıradaki, ilk yirmi sıradaki coinlerin dışına çıkmam, getirisi az olsun benim için sıkıntı değil, ben sağlam ve uzun vadeli yatırımcıyım. O zaman Binance sizin için en uygunu. Ama ben az bilinen, çok kazandırabilecek, on x, yirmi x hatta yüz x yapacak, beni zengin edecek coinler arıyorum diyorsanız o zaman KuCoin sizin için daha uygun. Ben baktığımda internette şikayetler gördüm. Herkesi mutlu etmek, herkesi memnun etmek imkansız. Ama bence Binance'in destek ekibi hem diğer borsalardan daha hızlı hem de daha iyi. Üçüncü sırada birazdan bahsedeceğim ilginç özellikleri olan ve videonun sponsoru olan Prime X B T var. Prime X B T diğer borsalardan iki farklı özelliğiyle öne çıkıyor. Vadeli işlemler ve copy trading dediğimiz başkalarının işlemlerini kopyalamak. Önce benim ilgimi en çok çekenden bahsedeceğim. Başkalarının işlemlerini kopyalamak yani copy trading. Hangisi ne kadar başarılı birçok yatırımcıyı görüyorsunuz ve onlardan bir tane seçiyorsunuz. Sonra onun yaptığı işlemi ne kadarlık yapacağınızı seçiyorsunuz. Sonra takip ettiğiniz trader ne kadar kazandıysa veya ne kadar kaybettiyse siz de aynı sonuçları alıyorsunuz. Copy trading yani başarılı traderları kopyalayarak yatırım yapmak benim yatırım stilim değil ve bence riskli. Ama riski yüksek olduğu için iyi para kazananlar var. Borsanın bir adım öne çıktığı diğer özelliği ise vadeli işlemler. Ama ben vadeli işlemleri, kaldıraçlı işlemleri bu işte ileri seviye olmayanlara önermiyorum. Bu arada bana çok soruyorsunuz M T A'lara, petrole falan nasıl işlem açarım diye. Prime X B T birçok şeyi bir araya getiriyor. Hem kripto paralar, hem forex, hem A B D hisseleri hem de petrole filan işlem açabiliyorsunuz. Lütfen eğer vadeli işlemler yapacaksanız, kaldıraçlı işlemler yapacaksanız önce demo hesap var. Demo hesap açın. Kazanırsanız gerçek para kazanmayacaksınız ama kaybederseniz de gerçek para kaybetmeyeceksiniz. Önce burada şansınızı deneyin. Birazcık bilgi edinmeye çalışın. Çünkü kaldıraçlı işlemler para kaybetmenin en kolay olduğu yerlerdir. Hep bir de eğer başarılı bir trader olduğunuzu düşünüyorsanız sizin düşünmeniz yetmez. Hatta öyleyseniz başkaları sizi kopyalayabilir ve sizin yatırımlarınızı kopyalayıp işlem yaptıkları zaman siz de komisyon kazanabilirsiniz. Gerekli linki açıklamaya bırakacağım. Sırada Uniswap var.
Diğer borsalardan daha farklı demeyeceğim, tamamen farklı. Çünkü merkeziyetsiz. Uniswap Ethereum üzerine inşa edilmiş, herhangi bir sahibi olmayan, yani merkeziyetsiz bir uygulama. Ben size anlatayım, merkeziyetsiz olması iyi bir şey mi, avantaj mı yoksa dezavantaj mı kendiniz karar verin. Burada her şeyin kontrolü sizin elinizde. İşte bu riskli olabilir. Mesela şifreniz kaybolursa ve kurtarma anahtarlarını, kelimeleri herhangi bir yere girmemişseniz, not etmemişseniz veya kaybetmişseniz, hay ben ne yaptım, bütün param gitti, keşke merkezi olsaydı da mail atsaydım bana şifremi yollasalardı diyebilirsiniz. Ama işin diğer ucunda çok fazla borsa var, çok fazla rekabet var. on yıl sonra hangisinin burada olacağını bilmiyoruz. Ama elbette bazılarının riski çok düşük. MetaMask gibi yine sorumluluğu sizde olan cüzdanla buradan işlem yapabilirsiniz. Uniswap'in başka bir artısı, bu tarz merkeziyetsiz uygulamaları kullanmak, merkeziyetsiz borsaları kullanmak insanların iyiliğine olabilir. Neden böyle diyorum? Çünkü ellerinde çok fazla değerli veriler oldukları için borsalar piyasayı manipüle ediyorlar, ettiler ve etmeye devam edecekler. Uniswap'in engellenmiş olduğu, kullanımının yasak olduğu dünyada bir ülke veya herhangi bir yer yok. Çünkü kimseye bağlı değil, merkeziyetsiz. Ama merkezi olmadığı için birileri kolay at koşturabilir. Şimdi geldik Türk borsalarına. Burayı bence sonuna kadar izlemeniz gerek. Çünkü görüyorum Türkiye'de çok fazla B T C Türk ve Paribu kullanan var. Aslında ben de kullanıyorum. Ama sadece başka bir kripto para borsasına para yollarken, banka hesabıma çekerken veya banka hesabımdan çekerken kullanıyorum. Al-sat yaparken kullanmıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben B T C Türk ve Paribu kullanırken hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama dediğim gibi alım satım yaparken de coinlerimi stake ederken de hiçbir şekilde kullanmıyorum. Çünkü mantıklı değil. Bunun birçok sebebi var ama iki ana sebebi var. Birincisi komisyon, ikincisi çeşitlilik. Özellikle Paribu yüzde sıfır nokta yirmi beş, yüzde sıfır nokta otuz beş gibi komisyonlar alıyor. Binance ve KuCoin'in iki katından daha fazla. üç beş lira, on yirmi lira, bir yıl sonra geriye dönüp bakarsınız bir sürü komisyon vermişsiniz fazladan. İkinci sebep ise çeşitlilik. Ben bu videoyu çekerken şu an baktığımda B T C Türk'te listelenmiş elli beş tane coin var. Paribu'da da seksen dört. Diğer tarafta KuCoin'de altı yüz otuz beş, Binance'de üç yüz doksan altı. Bizimkilerle devasa bir fark var. Coin'ler bizdeki borsalara gelene kadar birçok aşamadan geçmiş, yani bence fırsatlar azalmış oluyor. Bu yüzden ben Türk borsalarında alım satım yapmıyorum ve mantıksız buluyorum. Ama dediğim gibi ben hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Umarım çok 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 daha başarılı olurlar ve hepimiz onları kullanırız. Bugünkü video bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız lütfen beğeni bırakın. Kanala çok yardımcı oluyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bu ve gelecekte gelecek bunun gibi videoları kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayın. Sadece tıklamakla kalmayın, bildirimleri açın. Beni daha fazla görmek isteyenler için Instagram hesabımı açıklamaya koyacağım. Yazdıklarımı daha fazla okumak isteyenler için ise Twitter hesabımı açıklamaya koyacağım. O zaman iyi ki varsınız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.